Şimdi göreceğimiz komutumuz Xform Drag sürükleme komutumuz. Komutumuza Xform menüsündeki Xform Drag seçeneğinden ulaşıyoruz. Komutumuza girdiğimizde önce sürükleyeceğimiz objemizin seçimi bizden isteniyor. Objemizi seçiyoruz. End Selection düğmesiyle seçim işlemimizi sonlandırıyoruz. Daha sonra ekrana gelen araç çubuğumuzdan sürükleme işlemini taşıma yöntemiyle mi ya da kopyalama yöntemiyle mi yapacağımız soruluyor. Örneğin biz taşıma yöntemiyle yapacağımızı tercih ediyoruz ve taşıma noktamızı seçiyoruz ve taşınacak noktamızı gösteriyoruz. OK düğmemize tıkladığımızda ve ekranımızı Clear Colors yaptığımızda objemiz taşınmış oluyor. Komutumuza tekrar devam ediyoruz. Xform Drag bu kez kopyalama yöntemiyle yapacağız. Objemizi seçiyoruz. Seçim işlemimizi sonlandırıyoruz. Copy seçeneğini tercih ediyoruz. Objemizi taşımak için tutacağımız noktamızı seçiyoruz. Sonra kopyalanacak ya da taşınacak noktalarımızı işaretliyoruz. Objelerimizin ortası, orta noktaları ve seçim işlemimizi sonlandırıyoruz.